Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bir doğum haritasında su ve toprak vurgusu, toprak unsurunun yoğun olduğu bir harita nasıl yorumlanır? Bunu konuşacağız. Su neydi değerli dostlar? Su, ledün ve zamansızlık ilmi. Metafizik olanla bağlantının yoğunlaşmasının ve hislerin, duyguların, sezgilerin güçlü olmasının nedeni. Toprak, fizik ve zaman bilimi. Fizik olanla bağlantının asıl sebebi ve dışarıdan gelen tüm tehlikelere karşı dirençli, mukavemeti yüksek, güçlü fiziksel varoluşun yuvası. Toprak ve su bir araya geldiklerinde hayat başlar ve toprak kurumuş dahi olsa onu birazcık su ile buluşturduğunuzda o toprakta hemen yaşamın var olduğunu görebilirsiniz. Bir doğum haritasında da toprak ve su elementlerinin enerjisinin vurgulanmış olması kişinin karakterine bir derinlik, disiplin, savunma, muhafaza, kabzetme, koruma özelliklerini verecektir arkadaşlar. Su ve toprak bir arada vurgulandığında hemen üretmeye başlayacak, bu dünyada yaşanan hiçbir anı beyhude geçirmeyecektir. Ancak doğum haritalarında toprak ve su vurgusu olan kişilerin maksimum verimliliği sağlayabilmeleri için toprak ve su elementinin enerjilerini dengeli kullanmaları, bunlardan herhangi birisine doğru aşırı yönelmemeleri ve bu iki enerjinin hayat dansını akışta kalarak sadece yaşamaları gerekmektedir. Öyle ki nehrin yatağına bir şehir inşa ederseniz toprağı rahatsız eder ve suyu da dizginlemeye çalışmış olursunuz. Bu durumda bu iki enerjinin öfkesinden kurtulamazsınız. Su ve toprağın enerjilerini yoğun olarak karakterlerinde taşıyan kişilerin çevrelerindeki insanlar her zaman onların mukavemetine ve ürettikleri değerlere ihtiyaç duyacak ve onlara güveneceklerdir. Çünkü bu kişiler her zaman hayatta kalma konusunda mahir kimseler olacaktır ve uzmanlıklarını hiçbir öğreti almadan en derinlerinden hissederek yaşayacaklardır, öğreneceklerdir. Bu durumda yaşam enerjilerini her an bir oluş, üretim, gelişim ve elde ettikleri, ürettikleri değerleri koruma çabasında kullanacaklardır. Hayatlarında sahip olmaları gereken tüm kaynakları zaman içerisinde oluşturduktan sonra da bunları muhafaza etmesini bilirler bu kişiler. Ki bu kişiler öngörülemeyen felaket ve kaos durumlarında temkinli olmaları, yaşama sanatındaki yetenekleri, becerileri ve dayanma güçleri bu kişilere hayat verecektir. Onların hayatta kalan olmalarını sağlayacaktır. Ancak tüm bu olumlu özellikleri kimi zaman onlar için bir felakete de dönüşebilir arkadaşlar. Kendi felaketlerini kendileri getirebilirler. Çünkü konfor alanlarını ve töre, gelenek, örf, adet ve bunlar gibi benzeri toplumsal değerlere de bağlılıkları aşırı derecede diyecek kadar kuvvetli hale gelebilir. Bu durumda kimi zaman tutkuyla sarıldıkları bu değerlerden ötürü gelecek olanı görmekte ve yorumlamakta zorlanarak hayatlarındaki dinamizmi kaybedebilirler. Kendinden emin yürüyüşlerinin durağanlığa geçtiğini bu durumda görebilirsiniz. Bu iki elementin enerjisi altında yaşamını sürdüren kişilerin yaşamlarında karşılaşmaları muhtemel problemleri tespit etmek istediğinizde onların kök saldıkları ve onları geçmişe bağlayan duyguları tespit etmeniz gerekmektedir. Öyle ki öncelikle kendilerine duydukları sevgi beraberinde kaybetmekten korku duygusunu getirerek bu kişilerin geçmişe ve geçmişle ilgili olan her şeye saplanıp kalmalarına sebebiyet verebilir. Saplantı haline gelen bu duygularla baş edilememesi neticesinde konfor alanlarına olan bağlılıkları sınırlarını koruma içgüdüsüne dönüşerek bu alanın bir parçası olan çevresindeki kişileri idare etme çabasına döndürebilir bu kişileri. Şimdi şu anda yaşamak yerine geçmişe bağlanmalarına neden olabilir. Fizik dünyada varlık gösterme ve duygusal güçleri yoğun olan bu kişiler hava ve ateş vurgularının zayıf olması nedeniyle entelekt ve iletişim yetenekleri konusunda yetersiz kalabilirler. Sahip oldukları su ve toprak enerjilerini bilinçli kullandıkları takdirde içeriden gelen şimdi ve şu anda yaşama duygusu ve dışarıdan gelen var olmanın gereklilikleri bilgisi ikiliğin birlik olduğu tamamlanmış bir hayat yaşamalarını sağlar. Aşırı durumlarda su ya da toprak elementlerinin enerjilerinden herhangi birine yoğunlaştıkları görülebilir. Eğer su unsurunun enerjisine yoğunlaştıkları görülürse bu kişi duygularını aşırı hassas yaşamaya başlayacak ve çevresindekilere karşı sahip olduğu fiziksel değerlerin varlığından ötürü, sahip olduklarından ötürü çevresinde olduklarını düşünecek ya da bu duyguya kapılacaktır.
Bu durumda kendinden başkasını düşünmeyen ve fiziksel varlıklarını kimseyle paylaşmayan bencil bir insan haline gelebilecektir. Aynı durum toprak unsurunda bir eksiklik olduğunda, oraya yöneldiğinde durmak bilmeden bu kişi fiziksel varlığını arttırma, çoğaltma güdüsüne bürünecektir. Her iki durumda da kişi kendisinden başkasını düşünmeyen, sahip olduklarını ne kendi için ne de başkaları için tüketen, hiçbir zaman sahip olduklarını yeterli görmeyen ve her zaman arttırma, çoğaltma eğiliminde olan, kendini, çevresini ihmal eden ve sürekli maddi varlığa, maddi olana odaklanan bir kimliğe bürünecektir değerli dostlar. Bu eğitimi de burada bitiriyorum. Ekte sizinle paylaştığım PDF'i de eğitimden sonra, bu bölümden sonra okumayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle hepinize esenlikler dilerim.